Bir oyun ve yine ölüme sürüklenen çocuklar. Türkiye'de yüz kırk iki genci intihara sürüklediği iddia edilen Mavi Balina oyunun ardından bir tehlikeli oyun daha gündemde. Minecraft adlı bilgisayar oyunu neredeyse bir çocuğun hayatına mal oluyordu. İstanbul'da yaşayan yedi yaşındaki Eray, Minecraft adlı oyunda gördüğü salıncağı balkonda kemerle kurmak istedi. Ayağa kayan Eray'ın boynuna kemer dolanınca küçük çocuk ölümden döndü.
Bilgisayar oyunu az kalsın yine can alıyordu. İstanbul Maltepe'de yaşayan yedi yaşındaki Eray Ç. oynadığı oyunun etkisi altında kaldı. Eray birçok çocuk gibi dünyanın en çok oynanan oyunlarından Minecraft oynuyordu. O sırada anne ve babası evde değildi.
Büyük ev.
Oyunda salıncak yapımı bölümüne gelince kendisi de aynı şeyi evde denemek istedi.
Çocuk oyunun etkisiyle iddiaya göre oyunda gördüğü salıncağı balkonda kurmak istedi.
Evde bulduğu kemeri balkona astı ve oynamaya başladı.
İşte tam o sırada çocuk dengesini kaybetti. Yaptığı o kemer boynuna dolandı ve dakikalarca asılı kaldı.
Şans eseri komşular ölmek üzere olan çocuğu fark etti.
Komşuların babaannesine haber vermesi üzerine çocuk apar topar Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Doktorların müdahalesi sayesinde küçük çocuk yaşama yeniden tutundu.
Yaşama yeniden tutunan küçük çocuğun tedavisi hala sürüyor. Minecraft son derece basit grafiklerden oluşuyor ve oynayan kişi kendine bloklarla bir dünya yaratıyor. Oyun on üç yaş üzeri olarak tasarlanmış ancak küçük yaşta çocuklar adeta bağımlısı.